Merhaba arkadaşlar, Belçika Rehberi kanalına hoş geldiniz. Bugün Belçika'nın göç politikası ile ilgili alınan çok önemli bir kararı sizlerle paylaşmak istiyorum. Belçika Göç Bakanı olan Nicolas de More, Belçika göç politikasını tamamen değiştirme yönelik kararlar almaya başladı. Bunların başında arkadaşlar, bekar veyahut yalnız gelen insanların iltica sonucunda kamp haklarının elinden alınması oldu. Siz bu ülkeye iltica ettiğiniz zaman bekar ve yalnızsanız artık kamplara yerleştirilmeyeceksiniz. Bunun amacı arkadaşlar, geçen kış sokakta yaşayan çok fazla aile vardı iltica nedeniyle. Bunun önüne geçmek. Evli, çocuklu olan aileleri kamplara yerleştirecekler. Ancak bekar ve yalnız gelen erkeklere barınma imkanı sunmayacaklar. Belçika Avrupa'ya nazaran en fazla göç alan ülkelerden bir tanesi. Tabi bu büyüklük ve nüfus oranına bağlı olarak. Bu sayede arkadaşlar kampların yoğunluğunu azaltmış olacaklar. Yaşam şartlarını artırmış olacaklar. Belçika'ya çok fazla göçün önüne geçmiş olacaklar. Bu politikayı arkadaşlar Eylül ayı itibariyle hayata geçiriyorlar. İltica edecekler için umarım bu önemli bir husus olur. Ona göre planlamanızı yaparsınız. Görüşmek dileğiyle.